Ölmeyi sever misin? Hayır. Harika. O zaman 1 milyon kez ölmeye ne dersin? Ama neden? Videoya geçmeden önce abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakın çoğunuz hala abone değil. Görüyorum. Küseceğim ama ya lütfen. Yönetmenim ya. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün yanımda dostlarım var. Senin kafandaki ne böyle?
Üvü.
Senin niye kostümün yok?
Oğlum evde unuttum lan. <laughs> Dalga geçmeyin lan.
Peki bu niye maymun?
Ve burada bir de maymunumuz var. Ay sen niye maymunsun peki? Maymun öyle mi ses çıkartıyor?
Evet.
Bu videonun amacı 1 milyon kere ölmek. Hatta daha fazla. Ama nasıl? Öyle değil. Dur. Sakin ol, sakin ol Steve.
Hocam dur dur. Mağara adamı dur.
<laughs> Abi öldürek işte bir tane.
Dur bak.
Steve Wasabi
<laughs>
Ben okumuş.
hocam.
Tamam şimdi bakın. Şunu izleyin.
O kör oldum.
Bak siyah. Aa kapı.
Oha.
Oha.
Çok iyi lan.
Giriyoruz mu?
Hadi bakalım giriyoruz. Videoyu harika bir oyundan bahsetmek için bölüyorum. Benim de uzun süredir keyifle oynadığım Mobile Legends Bang Bang. Mobile Legends arkadaşlarınızla birlikte hem Android hem iOS'tan ücretsiz bir şekilde oynayabileceğiniz bir oyun. 5v5 şekilde oynadığımız bu oyunda yüzlerce şampiyon, binlerce kostüm ve oyuna eklenen yeni etkinliklerle birlikte asla sıkıcı hale gelmiyor. All Star Festivali ile ücretsiz elmaslar kazanabilirsiniz. Nisan ayının 15'i ve 17'si arası giriş yapan kullanıcılar kalıcı bir şekilde All Star dönüş efekti kazanabilir ve bu elmasları mega satış döneminde kullanabilirsiniz. Ek olarak 22'si ve 24'ü arasında giriş yaparsan eski elit cilti kalıcı bir şekilde elde edebilirsin. Oyun hoşunuza gittiyse sizler de açıklamadaki linkten oyunu indirebilir ve arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Yakın zamanda canlı yayınlar yapmayı düşünüyorum. Beni arkadaş olarak eklerseniz sizlerle birlikte oynayabiliriz. Hadi videoya devam edelim.
Allah Allah.
Oo, bura nere?
Oha! Arkadaşlar burada ölümle satın alabileceğimiz şeyler var. 3 ölüme bunu alabiliyormuşuz mesela. Şimdi burada sınırsız totem bak aldım. Siz de alın birer tane.
O param yok yalnız, ben hiç ölmedim.
Oğlum o... Pardon. Harbi benim de hiç ölümüm yok.
Sonsuzluk totemi diyor.
Alabiliyorsun, al sen.
Alamıyorum hocam, param yok.
Yok şu cama basacaksınız, cama. La.
Hocam kırmayacaksın.
Oğlum sen <laughs> dur, o bize lazım, ne yaptın? Bak şimdi. Şu an ölümüm -3 solda yazıyor. Şöyle atlıyorum. Ölmedi. <laughs> Vur vur vur. Bana da vur.
Ölmüyorsun lan.
Öldür. Niye ölmüyorum?
Bana vur. Bir
Yarım kalp yok.
Vur bana.
yarım kalbim var.
Öl öl.
Bak hayır.
Ölmüyorum yarım kalp.
Oğlum ölmüyor lan.
Bak -2 oldu.
Aa.
-1.
Evet.
0.
Oğlum ben de tatmak istiyorum lan. Beni de öldürün.
Vur vur bana vur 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 vur.
Al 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 al.
1, 2, 3.
Mazoşist misin evlat?
Bak şu an sonsuza kadar ölüyorum. Sol üstte ölüm puanımız artıyor gördüğünüz gibi ve bunlarla o marketten bir şey alacağız. Şimdi herkes ölüm kastın bakayım. Harbi kendimizi şu an öldürmemiz gerekiyor. Puan kasmamız gerekiyor. Her türlü öldürebilirsiniz. Dur şurada ben. Gel gel. Yes. Bak hop. Bak bak ölüyoruz bak bak.
O çok lan para kasıyoruz.
Hop bayıldım. Yine bayıldım. Yine bayıldım. Şimdi bu ölüme ne alabiliyoruz? Nerede? O kaktüs var 15'e. Bir dakika başka neler var? Şunlara bakın. Oğlum portal falan var. Buz var. Ok falan var. Tamam şimdi bak bunları topladıkça ben şimdi şu kaktüsü alıyorum. Alın siz de. Yettiği kadar. Tamam bakalım dur ne işe yarıyor bu?
Yeniyor mu bu? Aa giydin mi lan?
Aa,
Aa.
Careful using it.
oha!
Aa.
<laughs> Lan!
Oo! Kaktüs adam oldum.
Oha!
Lan bayılıyorsun direkt.
Tamam bak direkt bak farmlıyoruz şu an.
Lan. Para kasma itemi.
Ölümü farmlıyoruz. Evet evet. Bir dakika suratına bakayım.
Oha.
<laughs> Tipe bak.
<laughs>
<laughs> Tamam bundan oha Killer Rocket diyor. Dur bunu dünyada deneyelim gelin.
Bu ne?
Teşekkür ederim. <laughs> Oğlum dur dur. Yavaş.
Ben atmıyorum, ben atmıyorum.
Lan ne oluyor?
Ben atmıyorum. Bir kere attım ben sadece.
Tamam tamam, bir daha bas, bir daha bas, bir daha bas. Tamam tamam, bir daha bas.
Ha bir daha basınca mı duruyorum?
Dönüyoruz.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Aa kulağım!
Ben yine
Ne oluyor şu
Kulağım!
gelemedim oğlum, durun.
an?
Evet geldim.
Patlıyoruz şu an rengarenk.
Basma basma.
Durdurun durdurun.
Durdum ben, durdum.
Bu baya fazla öldürüyor. Bu
İyi para yaptık.
Bence kaktüs daha güzel ya.
Abi kaktüs. Aa kaktüs artı bu.
Bu daha iyi oğlum, net bu daha iyi.
Kaktüs artı bu. Kaktüs giyimi de bu.
kaktüs.
Oo, sınırsız para.
Oo sınırsız.
Oo, ölüyor. <laughs> Tamam şimdi bir daha gidelim.
Ölüyor.
Oğlum şu kapı açılması çok. Şu an 390 ölümüm var.
Bende 600 ölüm oldu.
Kar tanesi var. Bir de şu ne? Aa bu 300, ben bunu alamıyorum. Ok var. Tamam onu bir daha gelişimizde alırız. Dur şimdi bak şu karı deneyelim mi karı? Aa karda bu. Aa donuyorum.
Okay, combo.
Aa. <laughs> Tipe bak.
Ben de bastım.
<laughs> Kaktüs de giy.
Abi şu havai fişek atmayın ne olur.
Bomba öldüm.
<laughs>
Neredeyim?
Aa lan
Bora neredesin Bora?
Kapadım.
oğlum ben dışarı düştüm.
Ben buradayım, bir şey oldu.
Bu çok çok iyi değilmiş bu arada bu.
Göremiyorum seni, dur.
Dışarıdayım, dışarıdayım. Dışarı çıkın.
<laughs>
<laughs> Dışarı çıkın.
Bir şey oluyor bana, ne oluyor? Ya baksana şimdi <laughs> sadece UFO izliyor.
Kanka kalbim durdu.
Elsa yaptım, Elsa oldum. Mustafa Elsa oldum. Her yere kar yapıyorum.
Abi çıkamıyoruz lan. Nasıl çıkacağız buradan?
Eyvah. Kazacağız karı.
Bence
Eyvah! Lan çık maymun!
Maymun! Çık çık.
Çık artık.
maymuna yardım edin. At at içeri at içeri at.
Maymun çık maymun.
İçeri at.
Aa, lan beni bırak. Hayır.
Voleç içeri at. <laughs>
Hadi bir daha gidiyoruz bakalım. Daha sakin bir öldürme yöntemi bulmamız lazım şu an.
Aa.
Bunlar çok sesli. Çok.
Yok bence öyle bir yöntem.
Aa bak burada ok var. 5 yok 300'müş, bunu aldım. Oğlum bu ne? Ok yağdırıyor değil mi bu? Oo! Oo!
Aa evet lan.
<laughs> Oha!
Oha.
Aa dojanıyor oğlum bu.
Aa!
Bu dojanıyor ama.
Kanka Enderman bulalım.
Oğlum çok iyi. Aa aa aa.
Mustafa Enderman bulalım. Enderman bulalım.
<laughs> Oğlum Ender, aa harbi lan Enderman'de yapmak lazım bunu.
Enderman.
Enderman bulalım.
Uuu. Oğlum oyun kastı.
Vay oğlum oyun herkes burada açınca. Direkt lan.
<laughs> İyi misin?
Kaktüs adam.
Steve? Steve'e bir şeyler oldu. Steve.
Ya ben iyiyim hocam, her yerimde ok var.
<laughs>
Sesi de gidiyor.
Oğlum tabanın ortasına ölmüş. Bak bak.
İyi misin? Ne hale gelmiş çocuk. Hiçbir şey yapmayın, bir sakin durun. Çocuğun oyunu geçsin, baksana sekiyor.
Ha burada durursa geçmez. Burada durmaması lazım. Bunlar burada
Tamam harbi gel gel bu
Aynen bunlar.
geçiyor.
tarafa gel.
Kanka bineli yerin sınırları var arkadaşlar. Yapıyorum böyle şeyler. <laughs> Allah Allah.
Oğlum
Oğlum lan.
Kanka bunu ne yapıyoruz biz?
bilgisayarı çöktü ya.
Sese bak.
Lan lan ne kötü. Kanka ya oğlum ya.
Oğlum çocuğun bilgisayarı bozuldu lan.
Geçmedi mi ya?
Abi anlamadım ki alo.
Herkesten uzak. Ben burada ölümümü bekliyorum. 763 yaptım. <laughs> Şu tipime bakın. <laughs> Ay şu tipime bakın arkadaşlar. Bu biraz puan kasmamız gerektiği için yapıyorum bunu. Yoksa tamam 800 oldu. 1000 yapalım onu o zaman. Bunu bir böyle birazcık firework atalım. Woo! Aa bu ne?
Nereye gitti?
Oğlum burası yok oldu lan. Lan gitti, biz alamıyoruz.
Bende de yok.
Ya öyle sınırlı sayıda artık böyleymiş.
Evet, bir tek bizde var.
<laughs> Bir kere kullanacağım.
Ben kaptım.
Ben de kaptım, hadi bakayım.
Bir de oğlum bir dakika teleport falan diyor. Bir dakika bunu dünyada deneyelim. Bunu oğlum Steve var ve teleport diyor. Ufuk bunu sen denesene. Senin şeyin var çünkü al.
Harbi senin bu.
Ver ver. Ver. Ama bilgisayar çökmez değil mi?
Full time.
Ne bu nerede?
Bilmiyorum <laughs> abi bilmiyorum.
Yo yo, iyisin iyisin, hiçbir şey yok. Elinde elinde, sakin ol.
Kanka çökerse yani yapacak bir şey yok artık.
Hayır hadi hadi yap sen.
Hadi basıyorum.
Ben sana inanıyorum hadi.
Biraz odaklanmam lazım kanka dur.
Kafasına da ok girmiş ya.
Odaklan.
<laughs> Kanka dur.
Dondu dondu. <laughs>
Kanka bastım.
O oha
Ne oldu?
Ne oluyor, bir şey oluyor.
ne oluyor?
O ne?
Ne oldu?
İyi misin?
Yukarıda bir şey var bak yukarıda.
Bir şey havaya
Aa!
Oh!
uçuyor. Ruh. Lan ruhum çıktı. Ne oluyor?
Oha! Aa!
Ne
Hepimiz
Lan?
oluyor?
ışınlıyor. Lan!
Lan!
Ne oluyor?
Oha!
Oha!
Kanka oğlum yok oldum.
Ölüyoruz şu an.
Dünya yok oldu
Ölüyoruz.
Ben yokum, ben yokum.
kanka.
Aa, şu an ne oluyor? <laughs> Şu an ne oluyor?
Alo. Sesim geliyor
Aa.
Ha geldik geldik.
mu?
Daha, dur dur.
Alt üst müyüm?
Alo alo.
Neredeyiz?
Kanka ben dünyanın altına düşüyorum. Kanka basma kanka. Kanka basma kanka.
Şunun tipine bak, tipine.
Bitti, biz hiçbir şeye basmıyoruz şu an.
Basmıyor kimse bir şeye.
Kanka basma kanka.
Titriyor, titriyor çocuk titriyor.
Oğlum fişek basıyorlar oğlum. Lan basıyorsunuz,
Kimse basmıyor bir şey.
Ufuk sakin.
basmayın.
Oğlum kurtarın kurtarın.
Nasıl?
Sakin ol, sakin. Kurtar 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 şunu.
Kanka oğlum fişek basıyorsunuz.
Oğlum çok iyiydi. Bayağı puan getirdi bu.
O zaman bir tur daha basıyorum.
Abi hepimizi götürüyor ki. Aa bastı ya, bastı. Aa kaçmaya çalışalım. Kaç kaç kaç.
Kanka kaçtım.
Kaçılmıyor, hayır ya. Oğlum ya, hayır ya.
Kanka tuttu kanka tuttu kanka.
Oldu.
Ben çöktü oyun çöktü vallahi oyun çöktü la bora. Oğlum yeter la.
Ya abi onu basma abi
Al.
Ya kim
Ya
ya.
attı ya?
basma evladım.
Allah'ım ya.
Abi bu nasıl bir video ya?
Kanka diğerlerini etkiliyor. Bak diğerlerini yok ediyor bu. Oğlum yapmayın lan.
<laughs>
Ciddi yapmayın oğlum. Oğlum 1050 TL sınırı var harbiden.
<laughs> Kanka patlayacak çocuğum, bilgisayara patlayacak.
Çökeceğim. Kanka şu an yürüyemiyor. Alo.
Şu an kaktüs çıkar istersen bir. Şu an hiçbir şey yok. Şu an etrafta bir şey yok.
Ok atıyor oğlum bir.
Yok kimse atmıyor.
Ok da bitti, ok da bitti. Sakin ol. Travmaların geçsin, sakin ol. İyi misiniz arkadaşlar?
Kanka beklesin. 2 dakika beklesenize bir kendine gelsin şu.
Son... Sen nasılsın?
Ben gayet iyiyim. Sadece oklarım var.
Oğlum ağzıma girmiş lan bir tane ok.
Hayır atma.
Baksana ağzımın tam içinde.
<laughs> Harbi.
Afiyet.
<laughs>
Banyo yapıyoruz.
Selam.
Kaktüs tayfa.
Mis gibi kokalım.
<laughs> Sesi de geldi.
<laughs>
Mis gibi kokalım.
Oha şuraya bak, pastaya benziyor. Uzaktan şuna baksana Bora, gel gel.
Harbi bastı oldu.
Aa evet lan.
Pasta mu? Aa gitti. Sırada 4000'e böyle değişik bir şey var. Ne yazıyor bunda? Oo yukarı falan. Bir dakika, bunu da dünyada deneyelim. Dur bakayım şimdi ne olacak acaba? Merhaba maymun. Hop. Aa! Aa! Lan beni gördün mü?
Hayır.
Ne oldu oğlum?
Aa.
Bora
Aa
Neredesin lan? Yok oldum.
Bora.
uçuyor uçuyor.
Lan adam
<laughs>
Aa!
uçuyor.
Lan nereye gidiyorsunuz?
Dur ben şey yapayım bunu.
Ya versene.
Gel Mustafa aynı anda. Yüzde bakalım, aynı anda basalım.
Al.
Aa gelin gelin hadi 1 2
Bak bana. 2
2,
2,
3.
3.
3 falan.
3.
Aa Ufuk ölüyor.
<laughs> Çabuk bastım.
<laughs> Hayır ben sendeyim.
Havada basabiliyor muyuz? Havada basabiliyor muyuz? Basamıyorum.
Oo bayağı puan veriyor o.
Yok yok.
Evet evet çok iyi. Çok sevdim bunu. Gelin buna seyahat edelim. İlerlere doğru gidelim. İlerlere doğru gelin.
Aa harbi yürüyebiliyor.
Peki bunu basmışken ok bassak ne oluyor?
Aa evet.
Bunu basınca bunu havadayken ok mu geliyor? Ne oluyor?
Aa oğlum bir dakika, şu an
Çok
Combo.
fiziği çökerttin, ne yaptın?
zevkli. Ne yaptın?
Şu an yağıyorum.
Aa, okları dojluyorum bak. Oklar gelmiyor. Uuu. <laughs> Böyle örse benzeyen bir şey var alevli. Bir de meteor var. Şu örsü çok merak ettim. <laughs> Herkes yukarı basıyor. O böyle bir mini game vardı. Aa! Aa, aa.
Mustafa oyun modu vardı böyle.
Aa.
Harbi mini game oldu. Ama şu an tam tersi. Bir de
Baba.
Meteor yağdır.
meteor varmış. Hazır mısınız?
Yanlış.
Hazırız hazırız hazırız.
Aa!
Bakacağım.
Oo!
Oha.
Aa! Oha, dünyayı da yıkılıyor.
Oğlum.
Ne oluyor?
Dünyaya geldik.
Lan ne oluyor?
Kanka aşağı doğru gidiyor. Katmana kadar iner miyiz?
Oğlum.
Katmana kadar iner miyiz?
Story.
Aa evet evet, en aşağı kazıyorum. Dur dur dur.
Aşağı doğru, aşağı doğru.
Kanka kayboldum.
Gel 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 gel.
Hadi aşağı in aşağı.
Gidiyorum aşağı doğru. <laughs> Gidiyorum. Tamam dur, kapattım kapattım dur. <gasps> Abi arkadaşlar neredesiniz? Bora neredesin? Arkadaşlar. Arkadaşlarımı kaybettim. Sanırım biraz fazla öldüm. Kimse yok mu? Abi bundan sonra ne olacak? Tek başıma mı devam edeceğim? Arkadaşlar. Herkesi kaybettim. Aa, abi inanılmaz.
Şu an tüm paramla alabileceğim her şeyi almaya çalışacağım arkadaşlar. Burada bu ne? Aa, acı sos. Oha. <laughs> Şimdi şu acı sosu deneyelim bari arkadaşlar. Acı sos bize ne yapacak? Çok merak. Ağzımız mı? Minecraft'ta nasıl acı sos yiyebiliriz ki? Bir dakika. Aa, oha. <laughs> Oha bu ne? Oha. Hot dog oldu. Oo, tamam güzel. Ha gerçekten acı. Bununla bir şeyi birleştirebilir miyiz? Bir de kaktüs takalım bunun üstüne. Oo bir dakika, paramız çok fazla. Bir dakika. Ben bir parayı kasayım, hepsini alalım, deneyelim sonra tekte. Oha 70.000 diyor. Bunu da alalım. Kocaman bir TNT galiba. Burada değişik bir şey var ve oha Mega Creeper. 150.000 diyor. Buna yetmiyor. Buna yetiyor ama. Bundan da alalım. Tamam sonra oha 500.000 diyor. Tamam. Şimdi biz baya baya kısalım. İki tane daha item aldık. Bunları da deneyelim hemen. Şimdi şu TNT'yi deneyelim bakalım ne olacak. Oha, oha, oha çok fazla. Hayır, hayır, hayır. Aa. Oha, o dünyayı da yıkıyor. O bayağı da para veriyormuş. Dur bundan birkaç tane daha basalım. Şöyle tam içlerine girelim. Woo. Wither var. Wither'a basalım bir de. Aa, Wither sürekli. Oo güzel güzel tamam. Şimdi bize 500.000 lazım. Bunu şu an bak şöyle yapalım. Bir tane hatta açalım, tamam mı? Wither'ı da basalım. Wither'a basamıyorum aynı anda. Şöyle TNT'yi de basalım üstüne. Ondan sonra uçalım. Woo! Havada ok atalım kendimize. <laughs> Şu an bin bir türlü şekilde. Aa, hayır. Aa. Şöyle uçalım azıcık. Şöyle uuu. Uf, kapatalım ve şimdi havada teleport olalım. Uf. Aa. Kaktüs de takalım. Kaktüs hep takılı olsun. Şöyle birazcık soğuk da olsun. Sıcak da olsun. Meteor olsun azıcık. Ah arkadaşlar. Oh, sanırım yetecek kadar topladım. Şu an bir dakika, sakin ol, sakin ol. Yaklaşık kaç kere öldüm, şuna bakın. Şimdi gidelim ve son almamız gereken şeyleri de alalım. Şurada Creeper var. Şu Creeper'ı çok merak ettim. Creeper aldık ve bunu almayacağım. Bir dakika, şu Creeper'ı burada denemek istiyorum. Hyper Super Charged Creeper diyor. Dur bakalım. Oha bu ne? Hayır. Ay, bir dakika, her yeri patlatırsa. Her yeri patlamadan. Hayır. Merhaba. Patlamayacaksın değil mi? Oo! Ölümü bile yok et. Devasa bir Creeper doğdu ve bayağı bir para verdi. Son olarak da bunu alıyoruz. Aa, oha, Wither Dragon mu? Bu ne? O beni öldüremiyor. Ben onu öldüremiyorum. Yo, öldürebiliyorum. Aa, gel buraya Dragon. Bir dakika, böyle de ölmezsen nasıl öldüreceğim seni ben? Bir dakika, Creeper halleder. Bence Creeper halleder burayı. Creeper. Hadi oğlum. Ne oluyor şu an? Ne oluyor? Creeper Dragon'u patlatabilecek kadar güçlü mü? Hayır. Wither onu da öldürüyor. Patla hadi, patla Creeper. Boom. Aha öldü. Evet arkadaşlar, çok inanılmaz tuhaf bir videonun daha sonuna geldik. Ve kendimizi milyon kez öldürdük. Buraya kadar izlediyseniz yorumlara Ufuk yazsın. Çünkü Ufuk'a çok üzüldüm bu videoda. <laughs> Kendisi çok komikti. O yüzden yorumlara Ufuk yazın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.